Wanna live a life.
Aç.
Aşağı oynuyorum abi. Şurayı
Enemies ahead.
Ne ya? Onlar değil mi? Bir maskara giy ya Musab'cığım, her gün aynı şeyi giyiyorsun ya.
Aslan
Abi öyle şeyler giymiyorum ya ben.
kıyafeti giyme ama.
Ha pardon.
Musab.
Aslan mı?
Aynen.
<laughs>
Aslan kafası ve etekli bir kıyafet giyiyor.
Bilgisayarın kötü.
Bot taklidi yapılıyor abi şurada.
Enemies ahead.
O bot da harbiden.
Bot değil lan, bot mu?
Dur alsın ondan sonra. Onu alsaydı.
Abi şurada da var ha.
Abi solda da.
Enemies ahead.
Burada.
Enemies ahead.
Abi arkada dikkat edin ya.
Enemies ahead.
Headshot yedi ya. Karşıdaki.
İki baygın. Burada.
Enemies ahead.
Şuraya açılacak.
Rushlayabiliriz kanka.
Soldan biri sıkmıştı. Tamam kanka gidelim gidelim gidelim.
Ersin.
Gidelim beyler bir.
Kafayı da abi şurada.
School'da araç var.
Enemies ahead.
School'da.
SKS yedi canı.
Bu arada iki baygın.
Lan bu ne?
Böyle gidelim.
Enemies ahead.
Devam et.
Boçuk ne yapıyorsun ya?
Öyle bir şey yok ya.
Böyle bir şans.
<laughs>
Araca kafa at.
O da olay ne falan diye geldi.
Bak orada yeni geçti.
Yanlış zaman.
Abi duvardaki cam basmıştır, kaldıramamıştır.
A2.
Heh. Oha dördü burada ne yapıyor ya?
M4 var adamda.
Böyle ortada durun da.
Çatıdaki drop mu?
Oo. <laughs>
Pet alırım ha.
Loot'a yattım. Ne?
Çıkpet varsa alırım.
Çık pet.
Yok.
Drop boş gözüküyor.
M4 var loot'ta.
2 mi? What are you doing? Bu azıcım sen burada bekle kardeşim. Geliyoruz.
Oha.
Gelirsek inşallah. Sağda. Ha şurada.
Enemies ahead.
Onların aracı var ha. Ah bir tanesi daha geçecek. Geçecek hadi geç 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 geç. Hadi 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 hadi. Biraz daha hızlı hemen. Arkadaşı önde.
Bitirdim abi.
Abi biri daha orada olabilir. O oraya koştuğuna göre.
Bomba attım.
Tepenin arkasında herhalde ya. Biraz tehlikeli.
Dur üstten gör.
Beyler bu önümüz var ya. Bak benim önümde bir yerde adam.
Hayır abi orada bir şey yok.
Adam pompa
Nasıl yok ya? Buraya koştu kanka. Buraya doğru koştu.
Ne diyeyim ki?
Ben adamı biliyorum.
Kaya olabilir mi?
Şurası olabilir.
Enemies ahead!
Yani evet, bir o tepelik var şu an.
pusuyor, burada bir yerde pusuyor.
Kanka geri dönmüş olamaz ya.
Beyler. Kanka yok yok yok, burada bir yerde adam. Ya kulübede ya kayada.
Ha kaya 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 kaya.
Hayır.
MK var, alıyorum.
Çok hızlısın bence abi. 8 attım ben.
Drop'a baktınız mı? İki drop.
Groza MK var.
Abi adamda silah yok. Ne bıraktınız ki? Ha.
<laughs>
Scope'umu alabilirim. Kanka yapıştır yapıştır.
Abi.
Lan.
Yanıyor.
Sen de
Patlatırım dur. Sıkıntı yok. Oh! Biraz uzak. Biraz uzak. Gidelim gidelim.
Aa, adam solda.
Enemies ahead!
Yattı, bizi tarayacak herhalde.
Canını basar belki de.
MK8
Abi direkt gezebiliyordu.
Hemen tepede.
Ha şurada abi. <laughs>
Enemies ahead!
Oğlum ben adama <laughs> Allah'ım ya. Quick atmaya çalışıyordum adama. Ah! Yapma. Yapma, benzinimiz yok. Benzinimiz yok. Kanka sizde? Bizden kimse ölmedi değil mi?
Oy. Tamam.
AVM var kanka.
AVM sevdiğimiz bir silah.
Groza M24.
Kanka böyle durumlarda var ya, araçtan uzak durun elinizden geldikçe ya. Direkt patlıyor ya.
M24.
Son zamanlarda bug'a giriyor. Kanka iki tane AVM var, gelsene.
Sen ne diyorsun?
Aha aracı gördüm.
Aa, araç mı?
Enemies ahead!
Onlar değil değil mi?
Aa, araç oraya.
Bu ne ya? Lan nasıl patlamadı o araç? Duman atıyordu o kadar ha.
Var var.
Abi loot'a gerek yok. <laughs> Gidelim.
Değil mi? Aslında aynen ha.
Ama herkes loot'a gidiyor. Bence gidelim.
Harbiden ha. Bayağı loot
Zaten bayağı bir
Evet abi tam yok.
yaptık aslında da.
yaptık. Baba. <laughs>
Benzin ha, iyiymiş.
AVM var adamda. Nasıl loot'a gerek yok ya?
Ben
Araç geldi, araç geldi.
nerede?
Burada bir yerde bir araç sesi duydum.
Bizim araç değil değil mi?
Ya bu araç patlayan araçmış.
Ya bu pat
Ha. Olur öyle.
hemen şöyle.
AVM mermisi kaç tane veririm Yunus.
AVM mermisi bakayım. 30 tane var.
Aa burada bir tane daha varmış. Onu da ben al.
Tamam şu öndeki evlerden oynayalım o zaman.
Abi gördüm.
Önümde zaten adam da.
Enemies ahead!
Tüh.
Aa geldi.
Hani?
Abi arkadaşı da kuyuda.
Arkadaşını gördüm. Gördüm.
Arka geldi.
Her tarafta adam var şu an.
Abi güdümlü salla istersen. Atayım.
Direkt önümüz değil mi?
Aynen.
İki tarafta.
Ben canımı basıyorum.
Bomba var ha, buraya bıraktım abi.
Yok onu tutturamam şu an ya. Hiç. Büyük ihtimalle.
Arka nereden sıkıyor abi?
Arka. Herhalde şey ya, kırmızıdaki evler var ya. Kırmızılar. Yunus ilerliyorum ben.
Sen neyim abi? Abi arka.
Biraz daha iyi değil mi?
Tamam bayıldı.
Enemies ahead!
Abi bir de şurada var. Şurada var bak.
Nerede?
Enemies ahead!
Bayıldı.
Kafasını üstten çıkarıyor. Hah bayıldı.
Bayıldı mı? Allah Allah.
Evet evet.
Tamam. Ben de onlar.
Oo. Aa tepe sıkıyor.
Hallediyorum.
Tepe.
Ersin bak adamlar şurada.
Oha ya. Ulan oha. Gözüküyor mu?
Enemies ahead!
Aynen.
Güdümlüye düşmedi bu arada. Güdümlüye düşmedi adamlar. Orada yan yana değiller herhalde.
Kaya var.
Ersin, Ersin.
Enemies ahead!
Efendim?
Nedir? Durum nedir durum? Geleyim mi?
Kanka baygınlar ama arkadaşını göremedik.
Baygın. Benim baygın gelmedi abi.
Tamam sisleyeceğim ben orayı.
Ya
Bir dakika var abi.
Geldi galiba. Gel, seninkili geldi. İnfosu var mı? O sıktığınız adamın.
Kaya abi.
Enemies ahead!
abi şu kulübenin orada da biri var. Şuradan biri sıkıyor bana.
Enemies ahead!
Evden.
Aynen aynen doğru. Orada adam vardı. Beyler yanaşalım Memo'ya doğru. Bakalım bakalım neler oluyor. Birisi bana sanki sol taraftan sıkıyordu ya.
Öyle bir şey yok.
Aa biri geçti. Geçen mi bayıldı?
Hayır, soldaki. Sen ben aşağı oynuyorum abi.
Taş.
Şurayı bayılttım.
Enemies ahead!
Bu ne ya? Şurada şurada.
Üst tarafı
Bak burada adam var.
Enemies ahead!
Aynen ben onu bayıp yine kaldı.
üst tarafta var doğru. Ama kaskları falan yok. Bayılttım ben onu.
Baygın aldım.
Şurada adam var iki tane en az.
Enemies ahead!
Yerde yatıyor herhalde Ersin.
Öldü. Öldü kanka. İki kişi mi gitti burada? Oo. Sıkan kişi. Açık mı kanka? Bitti mi?
Kanka şuradalar.
Duvarın sonunda adam var.
Enemies ahead!
Abi orada adam var ha.
Aa, arkadan bunları vuruyorlar ha.
İşte.
Onların hepsi ölecek.
Zıplıyor mu onlar?
Yok abi.
Son ekip. Aa alana öl. Aa bak şu yenicilerden bir tane vurmuştu değil mi?
Oha son mermi.
Bu ne böyle ya?
Abi
Son bir o da, son burada o da buradaydı.
Tamam son bir.
O da buradaydı. DP ile birini vurdu. Yerde yatıyor olabilir.
Abi şurada tam tepede.
Enemies ahead!
Tam en tepede size kavralmış. Çıkıyor.
Enemies ahead!
Bomba.
bomba at.
<laughs>
Tam ucunda.
Sağa geçti. Değil mi? Birazcık sağa geçti.
Sol. Ucunda abi.
Burada aynı yerde.
Lan lan. Abi.
Ha o kadar AVM mermisi. Boşa gidecek ha. Ha bir tane daha geldi. Öldü. Oha! Lan düştüm. Öl canı yak.
O.
Kanka onun bombadan canı gitmişti. Alabilirsin. Helal. <laughs> Abi nasıl bombaya patlamıyor ya? Suratına çarptı ha. 15, 13 kill 15 puan.